Türkiye'ye bir türlü verilmeyen F-35'ler için beklenmedik gelişme resmen başladı. Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alımı nedeniyle F-35 programından çıkarılan Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir gelişme yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'nden uzun süredir ertelenen projenin resmen başladığı haberi geldi. ABD'li savunma devi Lockheed Martin, F-35 savaş uçaklarının uzun süredir ertelenen harici yakıt tankı projesi için çalışmalara resmen başladığını duyurdu. ABD Hava Kuvvetleri tarafından 2029 yılına kadar operasyonel hale getirilmesi planlanan 600 galonluk yeni yakıt tankları, F-35 uçaklarının menzilini artırarak özellikle Pasifik bölgesinde uzun menzilli operasyon kabiliyetini güçlendirmeyi hedefliyor. Ancak bu gelişme, F-35 programının ortağı olan Türkiye için de dikkat çekici. Türkiye, Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alımı nedeniyle F-35 programından çıkarılmış olsa da, hem bölgedeki hava dengesi hem de Yunanistan'ın ve İsrail'in envanterinde bulunan F-35'lerle birlikte değerlendirildiğinde, bu uçakların menzil artışı doğrudan Ankara'nın savunma planlamalarını etkileyebilecek stratejik bir faktör olarak öne çıkıyor. ABD Hava Kuvvetleri yetkilileri, yeni harici tankların yalnızca lojistik kolaylık değil, aynı zamanda caydırıcılık açısından da kritik olacağını vurgularken, Türkiye'nin de bu gelişmeyi Doğu Akdeniz ve Ege'deki muhtemel askeri senaryolar kapsamında yakından izlemesi bekleniyor. ABD'nin gizlilik kabiliyetinden ödün vermeden tasarlayacağı bu yeni sistem, F-35A'ların Türkiye'nin etki alanındaki bazı stratejik noktalara çok daha uzun süre baskı kurabilmesini sağlayacak.